İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misler gibi yumuşacık, bol vitaminli harika bir sebzeli çörek tarifiyle geldim. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma 2 adet yumurtamı aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Çırpma telimle tuzum eriyene kadar güzel bir şekilde karıştıralım. Hemen üzerine çırptıktan sonra 1 bardak ılık suyumu, 1 bardak ılık sütümü ilave ediyorum. Bardak ölçüm her evde bulunan klasik 200 mililitrelik bardaklar. Sütümü de karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuzumu, 1 tatlı kaşığı instant mayamı ilave ediyorum. Mayamı şekerimin eridiğinden emin olana kadar karıştırıp çırpma telimi çıkarıp hemen diğer telimle 2,5 bardak unumu ilave ettim. Bu ölçüye 2,5 bardak un tam geliyor arkadaşlar. Yapmak isteyenlere birebir ölçü veriyorum. Unumu da ilave ettikten sonra pürüzsüz bir hal alana kadar karıştıralım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Ben hamurumu güzelce karıştırdım. Hemen leğenimizin üstünü streçle kapatalım. Yarım saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz içine katacağımız sebzelerimizi doğramaya başlayalım. Bir adet kuru soğanım var. Kuru soğanımızı ince ince küp küp doğrayalım. Sebzelerimizi ne kadar ince doğrarsak içinde pişmeme olayı kesinlikle olmaz. Hemen doğradığım soğanlarımı kabıma alıp kapya biberime geçiyorum. Bir tane de kapya biberim var. Yıkadım, temizledim. Önce ikiye kesip sonra şeritler halinde kesip kapya biberimizi de ince ince küçük küçük doğrayalım. Gerçekten çok vitaminli, güzel bir çörek. Yapın kahvaltılarınıza, çaylarınızın yanına, misafirlerinize çay demlenene kadar yapıp pişirebileceğiniz bir çörek tarifi. Aynı şekilde kabağımızı da önce ikiye sonra tekrar ikiye kesip yani dörde bölüyoruz. Kabağımızı da gördüğünüz gibi küçük küçük çok ince bir şekilde kesiyoruz. Sebzeler hamurun içinde pişer mi diye endişe etmeyin, kesinlikle pişiyor. Sadece dikkat etmeniz gereken çok küçük ve ince doğramanızdır. Ben havuç doğramadım. Sevenler bir tane havuç da rendeleyebilir. 3 adet mantarım var. Mantarlarımı da aynı şekilde ince ince doğruyorum.
Mantarlarımı bitirdikten sonra hemen bir adet patatesimi alıp rendelemeye başlıyorum. Patatesimizi rendeledikten sonra hepsini tabağımızda buluşturup, bu arada hamurumuz da oldu, dinlendi. Hemen hamurumuza sebzelerimizi buluşturalım. Benim hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Strecini çıkarıp bütün sebzelerimizi içerisine atıp karıştıralım. Dediğim gibi arkadaşlar, malzemeler size bağlı. Ne isterseniz onu katabilirsiniz. İsteyen kaşar da rendeleyebilir içine. Öyle de güzel oluyor. Verdiğim tariflerin birebir ölçülerini videomun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Yapıp faydalanmak isteyenler oradan bakıp yapabilirler. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdım. Hemen ocağıma tavamı alıyorum. Benim tavam 25 santimdir arkadaşlar. Siz tavanıza göre inceliğini ayarlayabilirsiniz. Bir kaşık kadar yağ döktükten sonra fırçamla sürüp 2 kepçe hamurumdan alıyorum. Tavanız büyükse biraz daha fazla da koyabilirsiniz. Veya tavanız küçükse daha az kullanabilirsiniz hamurunuzu. Bunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen üstünü düzeltip harcımızın kapakla kapatıyoruz. Üzerine kapağı kapatmamızın sebebi sıcaklığıyla üstünün de pişmesidir. Gördüğünüz gibi üstü hamur kalmıyor. Sıcaklıkla üstü de biraz pişiyor. Üstü piştiyse altı kızarmış demektir. Ben aspiratörümün ışığını açtığım için hava yağmurlu, içerisi çok karanlık kalıyor arkadaşlar. Videom biraz sarı sarı çıktığı için bunun açıklamasını vermek istedim sizlere. Bir tarafını çevirdikten sonra ikinciye çevirince kapağımızı kapatmıyoruz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Hemen tavamıza tekrar yağımızı aldık. 2 kepçe harcımızdan koyup yine düzeltip pişirmeye devam ediyoruz. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Sizin yazdığınız yorumlarınızı, nereden seyredildiğimi görmek, okumak bana o kadar iyi geliyor ki çok mutlu oluyorum yorumlarınızı okumayı. Bana yorumlarınızı esirgemeyin. O güzel ve değerli yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı. Misafirlerinize, çocukların beslenme çantasına dahi koyabileceğiniz çok vitaminli ve güzel bir çörek oldu. Yine tavamı ocağıma aldım. Ben bunu bu sabah kahvaltıya yaptım. İnanın ki kalmadı, bitirdik. O kadar lezzetli olmuş ki kesinlikle ve ısrarla tavsiye ediyorum yapmanızı.
Hamuru ilk döktüğümüzde her defasında kapağımızı kapatmanızı rica ediyorum. Kapağımızı kapattığımızda gördüğünüz gibi üstten de pişme oluyor. Hemen çevirip devam ediyoruz pişirmeye. Her çevirdiğimizde de kıyılarından yağ damlatalım. Altı da güzelce pişmesi için. Gördüğünüz gibi ben çöreklerimi pişirdim. Servis tahtama aldım. Sizlere iç dokusunu da göstereyim. Siz çöreğimin güzelliğini izlerken ben videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin cuması hayırlı olsun. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medya üzerinden arkadaşlarınıza da paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.